Ardahan'dan, Ardahan'ımızdan, Artvin'imizden, Bayburt'umuzdan, Erzincan'ımızdan, Giresun'umuzdan, Gümüşhane'mizden, Kars'ımızdan, Kırşehir'imizden, Rize'mizden, Sivas'ımızdan, Tokat'ımızdan, Tunceli'mizden, Yozgat'ımızdan ve biraz önce de söylediğim gibi Trabzon'umuzun her tarafından gelen bütün misafirleri ben hoş geldiniz diyorum. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi Ulaştırma Bakanı ne anlatır? Herkes bildiğini anlatır. Ama Türkiye'de hani neler yaptığımıza ben işin açıkçası sizi boğmak istemiyorum. Biraz bahsedeceğim. Tabii esasında bir hani bakanlığımızın yaptığı işleri de bir sunuyla anlatmayı da düşündük ama yani bazen bunları anlattığımız zaman arkadaşlar ya biz bunları bilmiyorduk eleştirileriyle ya da geri dönüşleriyle de karşılaşıyoruz. Ama burada odağımız belediyecilik olduğu için ben müsaadenizle hani biraz bizim yaptıklarımızdan bahsedeyim. Sonrasında da genel anlamda bazı fikirleri, bazı bilgileri sizlerle paylaşarak konuşmamı tamamlamayı planlıyorum. Tabii bakanlığımız geniş bir bakanlık. Karayollarında değerli teşkilat mensuplarımız, karayollarında bakın 6101 kilometreden 29.950 kilometreyi geçtik. Sene sonuna gelmeden 30.000. kilometreye ulaşacağız. Cumhurbaşkanımız 2002'deki seçim sürecinde 15.000 kilometre bölünmüş yol hedefi açıklamıştı hatırlarsanız. O zaman ya bu 15.000 kilometre yol nereye yapılacak denmişti, eleştirilmişti. Bakın biz 15.000 kilometreyi bitirdik. Şimdi ikinci 15.000 kilometrenin içerisindeyiz. Yani ona da çok fazla bir şey kalmadı ama toplamda 30.000 kilometreyi tamamlamış olacağız. Sadece 6 ilimiz birbirine bağlanırken bugün 77 ilimiz birbirine bağlanıyor. Yine şehirler arası yollardaki ortalama hız o gün 40 kilometre saatken bugün araç sayımız 8,5 milyondan 33 milyona çıkmışken araç hareketliliği yaklaşık 4 kat artmışken Ortalama hız 90 kilometre saate çıkmıştır değerli kardeşlerim. Cumhurbaşkanımız onun için gerçekten bir vizyon çizmiştir ve bizler de bütün ekibimizle beraber bu vizyonu, bu hedefleri gerçekleştirmeye çalıştık. Bakın, demir yollarında ülkemizi 2251 kilometrelik demir yolu yaparak hızlı demir yolu, yüksek hızlı demir yolu ağlarıyla tanıştırdık, vatandaşımızı bu nimetten istifade ettirdik. Yine demir yolu araçlarında bakın önümüzdeki aylarda 225 kilometre hızla giden yerli ve milli yüksek hızlı tren setimizi raylarda denemeye başlayacağız değerli kardeşlerim. İnşallah, İnşallah 2028 yılında 14.000 kilometre olan demiryolu ağımızı 17.500 kilometreye çıkaracağız. 2053 yılında da 28.500 kilometreye çıkaracağız. Şimdi bazen şöyle bir yaklaşım olabiliyor. Ya 2053'e kim sağ kim selamet. Tabii ben Rabbimden kendi adıma Allah-u Teala o 2053'ü görmeyi bana nasip etsin diye ben niyaz ediyorum. Yani hep beraber inşallah, hep beraber. Peki niye 2053'ü görmeyi ben Rabbimden niyaz ediyorum? Değerli kardeşlerim, 48 saatte hızlı trenlerle bütün Türkiye'yi dolaşma imkanına inşallah nasip olacağız. Biz Cumhurbaşkanımızın koyduğu bu hedefleri Allah'ın izniyle biz ve bizden sonraki arkadaşlarımız gerçekleştirecek. Bakın havacılıkta geçen mecliste söyledim. Eleştiriler üzerine söyledim. Ya Sabiha Gökçen Havalimanı'nı niye yapıyorsunuz, niye genişletiyorsunuz, orada kargalar mı uçacak denen bir muhalefet anlayışıyla biz muhatap olduk. Bakın sadece geçen sene 40 milyon yolcu oradan seyahat etti. Türkiye geneli 231 milyondur değerli kardeşlerim. Bu sene inşallah 240 milyonlara toplam yaklaşacağız. Sabiha Gökçen'de 44-45 milyon, İstanbul Havalimanı'nda 84-85 milyonu yakalamış olacağız. 60 ülkede 60 ülkeye uçabiliyorduk. Bugün 130 ülkede 355 noktaya uçabilen dünyada lider ülkelerden bir tanesindeyiz havacılıkta. Bakın 600'ün üzerinde uçağımız var çok şükür. Ben nereye hangi yabancı muhatapımla karşılaşsam Türk Hava Yolları bizim şu şehrimize de şu başkentimize de uçsun teklifleri, talepleri geliyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Yine denizcilikte Aramızda denizci milletvekilimiz de var, Trabzon'un evladı. Bakın 17. sıradan denizciliği 53 milyon deadweight ton ve 2203 gemiyle beraber 10. sıraya indirdik değerli kardeşlerim. Ya biz ekonomide ilk ona girelim hedefi çerçevesinde dünyadaki bütün ülkeler arasında denizcilikte bu hedefi yakaladık çok şükür. Yeterli mi? Asla değil. Daha iyisini de yapacağız inşallah. Haberleşmede değerli kardeşlerim, geniş bant internetten tutun bu cep telefonlarının, GSM'in yaygınlaşmasına kadar AK Parti hükümetlerimiz döneminde hayata geçti. Bakın Telekom'un imtiyaz hakkını yürüttük. Yine 5G ihalesini yaptık. Sizlere, hepimize gelen, bizim artık internette sıkıntımız var. Mobilde sıkıntımız var. Eleştirilerini inşallah birkaç yıl içerisinde tamamen bitireceğiz değerli kardeşlerim. Bakın biz yerli ve milli olan 6A uydumuzla sadece uzayda gözetlemiyoruz. Türk mühendislerinin yaptığı uyduyu oraya gönderdik. Aşağı yukarı 300 milyon dolarlık bir iş ama parasından ziyade biz yaptık. Biz yaptık diyebildik çok şükür. Onun için çok kıymetli. Türkiye bu anlamda gerçekten küresel konjonktürde çok iyi bir seviyeye geldiğini ben söylemek isterim. Şimdi bir muhatapım, bir ülke, müsaadenizle ismini vermeyeyim, şunu söyledi bana. Dedi ki biz dedi, bize dedi insan olarak değer veren, zenginliğimize, fakirliğimize bakmaksızın, dilimize, dinimize, ırkımıza, inancımıza bakmaksızın değer verecek ülkelerle işbirliği yapmak istiyoruz dedi. Ve bunun başında da Türkiye var dedi. Bunu sağlayan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Allah ondan razı olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, biraz ulaştırmadan bahsettim. Vatandaşımızın şöyle yaklaşımı var. Şimdi Ardahan'daki kardeşimiz diyor ki Ilgar Tüneli'ni yapıyorsunuz, Allah razı olsun ama bizim mahalledeki bir asfalt henüz yapılmadı. Bayburt Gümüşhane Havalimanı'nı yapıyorsunuz ama işte bizim köyde GSM henüz tam çekmiyor. Öbür taraftan Erzincan Havalimanı'mızı büyüttünüz, Allah razı olsun. İşte yollarımızı yapıyorsunuz, sağ olasınız. Ama bizim köyün işte çeşmesinde sıkıntı var, suyunda sıkıntı var. De Kars'ta, Ardahan'da Aşık Şenlik Tüneli'ni yaptınız, Allah razı olsun. Bu da çok güzel, gururlandık onunla beraber. Ama bizim köyün işte kavşağında sıkıntı var.
Rize Artvin Havalimanı'nı yaptınız. Sağ olasınız. Ama işte bizim Yusufeli'ndeki şöyle bir derdimiz var. Veya Rize'deki işte bizim parkımızda şöyle bir problemimiz var. Yine Tokat'ta işte Çamlıbel Tüneli'nin ihalesini yaptınız. Allah razı olsun, iyi iş olacak. Ama bizim mahallenin internetinde sıkıntı var. Tunceli'de Singeç Köprüsü'nü bitirdiniz. Çok sağ olun. Ama evet, Tunceli'den de arkadaşlarımız burada. Çok sağ olun. Ama bizim şehir içerisindeki ulaşımda şöyle bir problemimiz var. De Yozgat Havalimanımızı yapıyorsunuz ama la devam eden işte Trabzon'da Zigana Tüneli'ni yaptınız, işte Ovit Tüneli'ni yaptınız ama şimdi bu amaları niye söyledim değerli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım? Ama o gönle dokunmaktır. Biraz daha kişiye özel, daha dar kesimlere hitap etme beklentisidir. Bu amalarda hep bu. Yani Allah razı olsun, göğsümüz kabardı, çok sağ olasınız ama işte ama da dönüyoruz. Esas işimiz hep beraber olmakla beraber yerel yönetimlere dönüyoruz değerli kardeşlerim. Yani oradaki ufak tefek dokunuşlar elbette hepimiz için gerçekten kıymetli. Biz buraya nasıl geldik? Bakın biz buraya İstanbul Büyükşehir'deki bir Karadeniz'in evladı olan, Kasımpaşa'da yetişmiş olan bir liderin kılcal damarlarıyla kalbe ulaşmayla geldik değerli kardeşlerim. Biz böyle iktidar olduk. Bu milletimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye hizmet edeceğine İstanbul'daki icraatlarından inandı ve biz bu noktaya geldik. Çok şey yaptı ama en önemlisi gerçekten Cumhurbaşkanımız orada gönle girdi. Biz de inşallah hep beraber gönle gireceğiz. Tabii Cumhurbaşkanımız artık dünya lideri. Biz bunu görüyoruz. Biraz önce verdiğimiz örnekle de görüyoruz. Dolayısıyla biz becerdiğimiz işi, yaptığımız işi bundan sonra da inşallah yapacağız. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz değerli kardeşlerim? Hepimizin işi belli. Esasında hepimiz işimizi de biliyoruz. En iyi kadroları da seçmeye gayret ediyoruz. Bu kıymetlidir. Ben değil biz mutlaka. Ya bir belediye başkanımız, bir ilçe başkanımız, İl başkanımız herkese ulaşabilir mi? Herkese ulaşamaz. Ama ekip olarak herkese ulaşabiliriz. Ya bila istisna herkese ulaşabiliriz. Bizim ilçe teşkilatlarımız niye var? İlçe belediyelerimiz niye var? Belde belediyelerimiz niye var? Kadın kollarımız, gençlik kollarımız niye var? İşte bunun için var. Tam bir ekip ruhuyla hareket edersek biz bu anlamda da başarılı olacağımıza. Zaten başarılıyız çok şükür de beklentimiz bizim çok yukarıda. Onun için oraya da geleceğimize ben canı gönülden inanıyorum. Şimdi şöyle bir örneği size vereyim sayın kardeşlerim. 2009 mahalli seçimleri olsa gerek. Samsun'un Asarcık ilçesi var. Hemen Kavak'ın birazcık daha doğusunda. Küçük bir ilçemizdir. Belediye başkanımızı ziyaret ettim. Gerçekten sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Allah selametini versin. <clears throat> Dedim ki nasıl vaziyet? Dedi ki benim meclis üyelerimden bir tanesi ilçede çok güçlü, işte şu partiden aday çıktı karşıma. Ben dedi buraya çok bir şey yapamadım. Bir tane kavşağımız vardı, onu da sen yaptın, Allah razı olsun dedi. Ama seçimi alacağım dedi, hiçbir sıkıntı yok dedi. Nasıl alacaksın dedim. Dedi ki ben herkesin cenazesine gittim. Herkesin düğününe gittim. Herkesin taziyesine gittim, sünnetine gittim. Yolda gördüğümün elini öptüm, hal hatır sordum, seçimi alacağım dedi. Ve seçimi de aldı. Şimdi tam da gerçekten biz bu gönle girebilmek noktasında gerçekten bunu başardık. İnşallah daha iyisini yapacağız. Şimdi şunu söylemek isterim değerli kardeşlerim. Ben 81 ilimizi defaatle gezdim. Bakan olarak yanlış hatırlamıyorsam 77 ilimizi gezdim. İnşallah gerisini de tamamlamış olacağım. Bizim batı illerimizde, deniz kenarında özellikle hizmete dayalı siyaset gerçekten artık neredeyse karşılık bulmuyor. Daha çok Karadeniz'e, Orta Anadolu'ya, Doğu Güneydoğu'ya gittiğimizde hizmete dayalı siyasetin hala bir karşılığı var. Bu da bizim için gerçekten kıymetli. Onun için bu gönle dokunma noktası bu anlamda çok çok önemli. Ha şunu da göz kaçırmamamız gerekir. Ya biz gönle dokunup da bu hizmetleri yapmamalı mıydık? Kesinlikle o hizmetleri de elbette biz yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Elbette biz hepimiz ulaşılabilir olacağız. Hepimize vatandaşımız bir şekliyle ulaşabilmesi lazım. Bize, ekibimize, danışmanımıza, yardımcımıza vesaire. Biz de vatandaşımıza esasında her kanaldan ulaşabilir olmamız lazım. Bakın bugün bizim bakanlığımızı da çok ilgilendiren vatandaşımızın ayağına giderek ulaşacağız. Sosyal medyadan ulaşacağız değerli kardeşlerim. Orası artık çok geniş bir mecra. Bakın ben 2015 yılına kadar Sosyal medya hesabım yoktu. Yani iş odaklı bir insanım. Ne zaman sosyal medya hesabını açtım? 2015'te AK Parti'mizden Trabzon'da milletvekili aday adayı olduğumda açtım. Ve gördüm ki bizim köyde gelir seviyesi gerçekten çok kıt kanaat olan insanların sosyal medyası olduğunu ben görmüştüm. Ve o zaman oralarda da bizim çok güçlü bir şekilde olmamız gerektiğine inanmıştım. Hep beraber olmamız lazım. Ama tabii şunu da söylemeden değerli Genel Başkan Yardımcım, şunu da söylemeden geçmeyeceğim müsaadenizle. Tabii ben 2015'te aday adayı oldum. Öyle çalışıyorum ki, ya bir kere hani 49 tane aday adayız Trabzon'da, öyle çalışıyorum ki ya bu listeye beni koymayacaklar da kimi koyacaklar? Ya siyaset inanç işidir. Öyle gayret ettik. Neyse liste açıklandı. Biz yokuz. Yokuz yani. Neyse Ayşe Sula Köseoğlu var. Değerli arkadaşlarımız var orada. Ama ben 4 ay değerli kardeşlerim seçime kadar sahada adaymış gibi gayret ettim. Adaymış gibi gayret ettim gerçekten. Allah Teala hiçbir gayreti karşılıksız bırakmadı. Ben baktım ki AK Partimiz beni milletvekili yapmayacak, mecbur bakan oldum, karşınızdayım. <laughs> Ben de şöyle yavaş yavaş toparlayayım değerli kardeşlerim. Şöyle notlarıma da bakarak devam edeyim inşallah. Biz gerçekten ideoloji değil, insanı merkeze koyduk. Kavga değil, hizmet odaklı olduk. Rant değil, proje odaklı olduk. Laf değil, gerçekten icraat odaklı olduk. Ama maalesef ülkede muhalefet yapma adına olanlar bunun da tam tersinden hareket etmişlerdir. Tam tersini yapmışlardır. Şunu huzurlarınızda söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Bakın, yürütülen bazı adli soruşturmalar var. Biz hiçbir yerinde yokuz bunun. Şikayet eden kendileri, itirafçı olan kendileri, iç kavga eden kendileri, ama biz de elbette takip ediyoruz. Adli makamlar elbette takip ediyor. Benim bakanlığımı ilgilendiren bir tarafı huzurlarınızda paylaşmak istiyorum. Bakın, <clears throat> İstanbul'un kişisel verileriyle ilgili bir soruşturmanın bir parçası var. Ondan bahsedeyim müsaadenizle. Bakın, 4.7 milyon insanın İstanbul'daki Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamaya koyduğu 4.7 milyon kullanıcının bilgileri. Ne var o bilgilerde? Bütün kişisel bilgiler var değerli kardeşlerim. İletişim bilgilerinden TC kimlik numarasına, mail adresine, ev adresine, iş adresine bütün bilgileri var. Aynı zamanda konum bilgisini de paylaştığı için bütün gününü, hayatını nerede geçirdiğinin bilgileri var değerli kardeşlerim. Bak nerede geçirdiğinin. Dolayısıyla yani sizin özelinizde neredeyse ne varsa bütün bilgiler yurt dışına çıkarılmıştır. Bak bütün bilgiler yurt dışına çıkarılmıştır. Bunun en masum mazereti, bakın en masum mazereti bunun seçimlere yönelik insanlara ulaşma mazeretidir. En masum olanı. Bunu da yaptılar zaten. Kim Abdulkadir Uraloğlu? Kimdir bu? AK Partilidir. Tamam, onun önüne biz hangi reklamları nerede nasıl çıkarırsak onu etkiler de kendimize oy verdiririz. Bu en masum olanıdır değerli kardeşlerim. Ama istihbari bilgiler dahil hepsi hep beraberinde yurt dışına çıkarılmıştır maalesef. İlk göreve gelindiği anda bu yapılmıştır değerli kardeşlerim. Böyle bir iradeye mi biz bu ülkeyi teslim edecektik? Etmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Biz bu ülkeye hizmet etmeye hep beraber devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Biz inancımızla, gayretimizle, sadakatimizle yolumuza Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Ben canı gönülden inanıyorum ki bir taraftan tabii mahalli yönetimler olarak 2029'a hazırlanırken Büyükşehir Belediye Başkanımızın da dediği gibi, hepimizin de inandığı gibi ilk genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini biz almadan 2029'u konuşmamızın çok da bir anlamı yok. Ama biz gerçekten 2027 mi olur, 28 mi olur? Ama seçimi biz Allah'ın izniyle inşallah beraberce alacağız. Bu ülkeye bütün ekiplerimizle beraber, bütün dava arkadaşlarımızla beraber hizmet etmeye devam edeceğiz. Allah Teala, Cumhurbaşkanımız diyor, bana sizler gibi yol ve dava arkadaşları nasip ettiği için ne kadar şükretsem azdır diyor. Biz de ne diyoruz? Allah Teala bize böyle bir liderle yürümeyi nasip ettiği için biz ne kadar şükretsek o kadar azdır değerli kardeşlerim. Tam da gerçekten böyle inanıyoruz. Ben şimdi bakın belediyecilik, şöyle şunu da söyleyip tamamlayayım. Belediyecilik gerçekten çok zor. Hani sizin işiniz bizlerden zor.
Ya niye? Çünkü vatandaş sizin, mesela bakın ben o 2015'teki şeyde böyle konu konuyu açıyor ama 2015'teki seçim çalışmalarında, aday adaylığında Trabzon'da Kemeraltı'nda esnaf ziyaret ediyorum. Oradaki bir esnafımız işte 2015'te değil, düzeltiyorum, 2024'teki mahalle seçimlerde Ahmet Metin Gence diyoruz Büyükşehir'de, Ortahisar'da Ergin Aydın'a diyoruz. Esnafımızın bir tanesi dedi ki Ahmet Metin Genç buraya hiç gelmedi dedi. Bak tam böyle. Dedim ki değerli kardeşim, Ahmet Metin Genç'in buraya gelmeme ihtimali yok dedim ya. Ha, mümkün değil dedim ya. Ya gerçekten bunu doğru mu söylüyorsun? Ya yok dedi, buraya geldi ama benim iş yerime girmedi dedi. Değerli kardeşlerim bakın belediyecilik tam da bu. Demek ki oraya denk gelmemişsin başkanım. Yani dolayısıyla bizden beklenti bu. Biz büyük işleri yaptık, beraberce yapmaya devam edeceğiz. Bizim bakanlık olarak da sizlere elimizden geldiği kadar destek vermeye gayret edeceğiz. Sizin yükünüzü hafifletmeye gayret edeceğiz. Ama sürekli sahada olan sizlersiniz. Belediyelerimizdir, il teşkilatlarımız, ilçe teşkilatlarımız, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. Onun için sizin yükünüz birazcık daha ağır. Biz sizin üzerinizden ne kadar yük alabilirsek o kadar kendimizi mutlu hissedeceğiz. Sizlere destek vermeye inşallah gayret edeceğiz. Ve biz dediğim gibi Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı seçerek Allah'ın izniyle sadece kendi milletimize değil, sadece Müslüman coğrafyasına değil, dünyadaki bütün mazlumlara da inşallah yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Değerli Genel Başkan Yardımcım, toplantımız hayırlı olsun. Buradaki alacağımız kararları Allah-u Teala bereketlendirsin. Bizim konuştuklarımızı muhataplarımızın nezdinde etkili kılsın. Onlar da etki yaratsın. Yaptığımız hizmetleri gönle dokunmak dahil onların kalbinde bizlere karşı merhamet oluştursun. Allah-u Teala bizleri milletimize, Cumhurbaşkanımıza ve Rabbimizin kendisine mahcup etmesin diyor. Sizleri saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.